Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden hazırladığım yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yemin dizisinin setinden paylaştığı en muhteşem karizmatik görüntüleri her zaman olduğu gibi sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.